Hem yeniden canlanma noktası olsun. Şimdi şunları bir çevir. Bir sandık yap. Barrel nasıl yapılıyordu? Barrel. Barrel de yapabiliriz. Bu da kolaymış. Şöyle mi? Şöyle mi? Biraz estetik olsun değil mi? Şöyle. Sonra bir de şunları şöyle yerleştirelim. Şöyle mi yapıyorduk? Aynen. Şöyle şunları da şöyle yapalım. Şuradan su dökülüyor. Çok tatlı gözükmüyor mu ya? Tam bir madenci olduk şu anda. Ben hatta diyorum ki şunları nasıl blok yapabiliriz? Aa, andezit nasıl yapılıyormuş bununla? Andezit, andezit daha güzel dedim. Ben öyle hatırlıyorum. Hepsini andezit yap o zaman şöyle. Bu andezitle an, cilalı andezit yapılıyor. Başka ne yapılıyor? Bunlar ne? Um, bunları da hiç bilmiyorum, biliyor musunuz mu? Bunu yapalım bir tane. Aa, bir de şöyle bir şey yapacağım. Tatlı gözükeceğine inanaraktan şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunu bitirelim mi şöyle? Nasıl oldu? Bence tatlı gözüküyor. Şöyle demirleri toplayalım. Sonra bir tane şöyle diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyormuşum. Şöyle mi? Aynen. Bir tane bundan aldık. Bunu aldık. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Em, sandıklara şöyle bir eşyalarımı koyuyorum. Şunu al. Şunları pişir. Rastgele koydum ama. Şunu toplayalım mı?
Güzel. Ee, şu almak istediğim bir şey yok gibi gözüküyor. Tamam. Şunu da bir de şuraya koyabilir miyim? Daha tatlı gözükeceğine inanıyorum. Aynen. Güzel oldu bence ya. Bir tane daha var mı? Var. Şunu, şunu şuraya koyalım. Aynen, ben tatlı gözüküyor. Devam edelim o zaman. Şöyle koyalım. Şuraya koyalım. Ne var burada? Burası devam ediyor. Böyle aynı yere çıkartacakmış gibi hissettiriyor değil mi? Aynen, burası aynı yere çıkıyor. Aynı yere çıkmıyormuş. Alayım bunları da alayım ya. En azından birazcık dursun. Şunu da kıracağım ya. Gerçi bitireyim değil mi? Bu ne? Bu ne? Andezit mi bu? He, andezitmiş. Biraz toplayayım şöyle. Şu neydi? Bir şey mi gördüm? Görmemişim. Şu aşağı doğru gidelim bakalım. Aha. Ses duydum. Niye Minecraft bir korku oyununa döndü şu anda? Neyse. Niye kar var? Normal mi? Oh kafam. Ah kafam. Um, ananı bu- Yav. Yav. Bunları da harcamak istemedim şu anda. Şunu kullanacağım. Tipe bak tipe. Burası nereye gidiyor lan? Bunun arkasında var mı demir? Yok galiba. Çakılda almış oldum şöyle. Bir tane koyacağım. Çok güzel gözüküyor ya. Bayıldım bu düzene.
Şöyle bir bitirelim şeylerimizi. Sticklerimizi. Kömürden üç tane var. Demirlerimizi alalım. Sonra nerede? Burada. Sonra şöyle bir en azından bir kask, bir göğüslük, bir pantolon yapılıyor mu? Yapılıyor. Tam yapılıyor. Ayakkabılık kaçtı? Ha tabii canım. Bu daha fazla. Şöyle bir demir zırh, demir şey olalım da. Evet. Ben şöyle şurayı merdiven yapmak istiyorum. Sanki daha güvenli gibi hissettirdi. Ne yapıyorsun abi sen? Ya benim kalkanım açıkken nasıl bana gelebiliyor? Yahu kaçma lan hıyar. Evet, kömür var orada. Burada bir şey yok. O ne? Burada bir şey var. Merhaba abi. Abim. Abim benim. Hayır. Şöyle devam edelim buradan. Ben burayı sevmedim. Burası daha güzel gözüküyor. Şu Enderman mı? Bir şey var orada ama. Lan oğlum. Nasıl refleksler? Temiz. Vuramadım. Güzel. Şimdi demir alalım. Altın gördüm. Altın gördüm. Altınları alalım. Ben burada meşale çok bolca harcayan bir insanım. Ve kömür almıyorum, evet. Birazcık ş-, aa, çelişkili biliyorum ama. Olur be. Şöyle kömür her yerde var ya, o yüzden bir, bir noktadan sonra gereksiz fazla topluyormuş hissine kapılıyorum. O yüzden toplamıyorum. Bence siz de kapılıyorsunuzdur bu hisse. X P'den güzel oluyor işte, X P veriyor.
Burada ben bir şey diyeyim mi? Evi kaybetmem değil mi? Creeper mı var? Zombi var orada. Desenize meşale to şey, meşaleleri izlesen zaten evdesin. Şöyle bırakalım bir tane daha. Bir de sanki burası benim eve çıkacakmış gibi hissettirdi. Orası artık bir ev, ev evet. Sormayın. Orası artık bir ev. Aa gitti. Ya gör artık. Bunu değil. Hmm, bir altını görebiliyor muyuz? Gördük lan. Helal olsun la bize. Evet şöyle güzel oldu bence. Aa, elmas var mı? Bir elmas. Burası az önce benim sevmediğim yerde değil mi? Aynen oraya benziyor. Shader falan mı indirsem ben ya? Yorumlara yazın, shader indireyim mi? Shader'lı daha güzel oluyor değil mi? Benim bilgisayar kaldıracağını düşünüyorum. Şu altın mı? Altın galiba. Hem de iki tane. Hem de iki, hem de üç tane ne oluyor? Oo! Neler oluyor ya? Oo! Oh! Güzel. Hadi birazcık da kömür alalım. Lütfetti değil mi? Hadi birazcık kömür alalım. Abi çok karanlık ya. Benim burada meşale mi var? Evet, benim az önce burada dövüştüğüm yer burası. Ben burayı sevmedim dediğim yer. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Maden yapmaktaki en önemli kurallardan birisi sürekli gelip böyle eşyalarını bırakmak. Çünkü ölebiliyorsun. Ve demirlerin elin üzerinde oluyor. Hop bitti. Bu arada bir şey diyeyim mi? Benim şeylerim bitiyor ya. Ben bol toplamamışım. Hep aynı şey oluyor. Biraz daha bol toplamak lazım bence. Şöyle yapalım. Sonra şunları niye bölmedim? Burada tam bitmişti değil mi? Tam bitmişti. Siz onu görmediniz.
Toprakları alabilir miyim? Hatta şunları da alayım. Hatta bunu da alayım. Kullanırız. Aa, şu düzen çok kötü olduğunu farkındayım. Daha diğer eşyaları yapmadığım için kürektir, işte ne bileyim kılıçtır. O yüzden çok fazla üstüne düşmedim. Şimdi düşebiliriz bence. Şimdi şunu, zaten bu bitti. Şunu şuraya bir koy. Şunların iki tanesini yap bir. Dört tane stick şimdi. Şöyle şu bir, şu iki. Hayır. Hayır, yanlış yaptım. No. Neyse. Sıkıntı yok, zaten kullanılıyor. Siteye üzüldüm bu arada. Demire, demirden çok siteye üzüldüm. Sitemiz yok çünkü. Um, şöyle yapacaktım. Pardon. Yaptık. Tam bu kalsın. Ee, kılıç yapayım mı? Kılıç güçsüzdü diye hatırlıyorum. Demir kılıç. O yüzden yapmıyorum. Koydum buraya. Sili koydum. Size alayım hadi. Belki meşale biter elimizde. Bunlar kalacak demiştik. Bu da kalsın. Al, alayım. Elimde kalsın. Hatta şunu koyabilirim. Um, kalsın bunlar. Bunlar da kalsın. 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 Hadi gidelim. Dirit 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 dirit. Şimdi aydınlatalım şöyle şuralara. Merhabalar abiler. Bu ne lan? Um, şuraları aydınlatıyorum. Buralar az önce geldiğim yerler diye hatırlıyorum. Aynen. Zaten aydınlık da ben bir tık bol aydınlatmayı seviyorum. Abi sen gelme ya. İnsanlar Creeper'dan nefret ediyor. Ben bundan nefret ediyorum. Bu çok gıcık bir şey. Bence birazcık R L Craft'tan dolayı olabilir. Tek atıyor ya bunlar kafadan. Ya R L Craft'ı o yönden seviyorum abicim. Kafana vuruyor. Kafanla göğüs aynı hasar veriyor. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Mesela iskelet ayağıma vuruyor, bacağıma vuruyor. Aynı hasar veriyor. Gerçi bu arada bir şey değil mi? O kadar da bilgim yok ha. Aynı hasar vermiyor olabilir. Siz onu da yorumlarda yazın. Ya vurma artık. Ay, mesela bunu, bundan ben o kadar nefret etmiyorum. Ben bundan alıştım buna. Ama senden nefret ediyorum. Düş bakayım aşağı. Teşekkür ederim. Gel.
Bebek zombi aşılabilecek bir problem olarak görüyorum ben onu. Aşılabilecek bir problem. Ama iskelet abi uzaktan tak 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 vuruyor. Ya vurma diyorsun, vuruyor. Abi merhaba. O abiler merhabalar. Bu, bu az ha değil, evet. Bir tane çünkü gördüğüm gibi hissettirmişti. Görmüşüz. O X hop. Evet, teşekkürler. Şöyle şuraları bir aydınlatabilir miyiz? Demir güzel. Kömür güzel. Aydınlat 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 aydınlat. Şuraları da aydınlat. Tamam. Bence yeter yeter. Tamam, abartmayalım. Ah, şimdi bu sefer kömürleri alacağım. Ama böyle damar varsa damarı bırakıyoruz. Damar o kadar da değil. Evet, damar var galiba çok. Biraz alıp bırakacağım. Tamam. Ya bu kadarsa okey. Tamam, bıraktım. Ha, tam bu kadar galiba. Bunu da alayım. Copper. En azından bir stack kömür yapalım değil mi bence? Ya da damar görsem bile alayım. En azından bir stack olsun değil mi? En azından bir stack. Arada demire de vurayım da. Tamam, bitti. Oo merhaba. Hiç ben buraya girmeyeceğim bu arada. Arkadaşlar bana şey yapmayın. Bunlar uçağım. Oo merhabalar. Oo sen de merhaba. Şimdi ben... Ay. No. Ben evimi kaybedeceğimden korkuyorum. Keşke koordinatları yazsaydım değil mi? Şimdi şuradan mı gidelim? Ben burayı beğenmedim. Ben buradan gideceğim. Bu arada çok kaybolunur bu arada ya. Ben seni öldürmek istiyorum bu arada. Öldüremedim. Yemek yiyelim.
Ne, dinamik ışıklandırma diye bir mod vardı ya. Acaba Optifine'da mı geliyordu? Böyle elinde olunca ışık yayıyordu ya. Atıyordum böyle yüksek yerlerden yeri ışıklandırıyordu. Hep atasım geliyor elimden. Bir ses duyuyorum ama. Ben bir şey diyeyim ki net kaybolacağım ya. Bir elmas uğruna kayboluyoruz. Neyse hadi gidelim ya. En fazla kayboluruz. Ne olacak? Ama şimdi elmas uğruna kaybolunur ya. Yani değil mi? Korktum lan. Buralarda elmas çıkıyor değil mi? Abi çok büyük madenler ve çok güzel gözükmüyor mu ya? Benim büyülüyor acaba sadece? Püf. Birkaç dakika olduğuna bakalım. Oo, otuz dört dakika olmuş. Buradan iki video çıkar be. Tamam şimdi. Bu arada ben böyle videoları kısa kısa atacağım. on beş dakika on beş dakika gibi atacağım. Siz bana söyleyin. Eğer izlenirse uzun da atabiliriz. Ben kısa daha çok seviyorum çünkü internetime öyle tost makinesinden bağlandığım için upload'um çok düşük olduğu için kısa videolar benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama siz böyle uzun video videoları izlemek istiyorsanız tabii ki de uzun atarız. Bu arada yayın da açabilirim bence ya. Bilmiyorum. Denemek lazım işte. Dediğim gibi siz, siz, siz burada belirleyici etkensiniz. Eğer böyle hoşunuza gidiyorsa video olarak devam edebilirim ama etkileşimde olmak istiyorsanız bence etkileşimde olmak daha tatlı. En azından o an yaptığım bir hatayı siz söyleyebiliyorsunuz. Eğer öyle de isterseniz öyle de yapabiliriz diyecektim de ben nereden geldim lan? Buradan mı geldim? Ben dedim net kaybolacağım diye ya. Ben kayboldum muhtemelen. Dur bakayım. Görüşürüz. Tamam buldum ya. O kadar da şey değilmiş. Hmm, buralar kaç? yirmi üç. yirmi üçte elmas yok değil mi? O nasıl bir ok atışı ya?
Sırf bir elmas aramak için böyle bir aşağı iniyorum ama karanlık olmasına göz yumacağım. Ya üç tane bulsam çıksam ya, hızlı hızlı seriden bir kazma yapsak bıraksak oyunu. Redstone var. Bu yukarı çıkıyor ben. Redstone, Redstone ne kadar güzel olmuş. Bak Redstone güzel olmuş bak. Dünkü söylediğim, geçenki söylediğim videoda şeyi Redstone için geçerli. Redstone güzel gözüküyor ama demir, kömür abi eskiden daha tatlıydı bence. Be-, be-, benim fikrim. Nacizane bireysel fikrim ama çoğunluk beğeniyor herhalde, değil mi? Şunları da alayım mı? Bunları kullanırız ya. Abi karanlıktan nefret ediyorum şu oyunda. Şimdi galiba şimdi kayboldum. Galiba şimdi kayboldum ya. Galiba şimdi kaybolduk arkadaşlar ya. Püh. Ben geriye doğru gideceğim. Ben geriye doğru giderek bulabileceğimi düşündüm şu anda. Öyle bir düşünce ya da şuradan mı çıkalım? Belki buradan da buluruz. Aha buldum. <laughs> Burasıymış zaten. Şimdi um, şurası daha kısaydı değil mi? Lan neredeydi? Ha buradaydı. Oo tamam, ben burada videoyu bitirelim. Bir elmas bulamadık ama hadi hayırlısı bakalım. Şimdi şunları bir koyalım. Aa, şunu alıp şunu dörde bölelim. Şuraya koyalım. Lan. Am, tamam. Şunları birleştirelim. Tamam evet. Aa, şöyle bir poz vererek bitirelim de. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. E, yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. <clears throat> Hadi görüşürüz.